Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size Vanilya Kokulu Masallardan Orman Ailesi masalını seslendireceğim. Hadi başlayayım. Bir varmış, bir yokmuş. Vaktin birinde küçük bir kaplan ile küçük bir ceylan yaşarmış. Bu minik kaplanın güzel gözleri, sarı siyah çizgili yeleleri, pembe pembe pençeleri, küçük ve sivri dişleri, pespembe bir dili varmış. İri yarı bir kaplan olan annesi ile birlikte geniş bir çölün kenarındaki çalılığın içinde yaşarmış. Kaplancık günlerini etrafındaki çalı çırpı ile oynayarak geçirirmiş. Bunlardan başka hiçbir oyuncağı yokmuş. Annesi avlanmaya çıkınca küçük kaplan yavrusunun canı sıkılır, annesinin getirdiği avı yiyip karnını doyurunca yine etrafta bulduğu şeylerle oynarmış. Küçük kaplanın annesi bir gün av dönüşü dişlerinin arasında bir ceylan ile gelivermiş. Ceylancık öyle küçük ve öyle tatlıymış ki kaplan onu görür görmez içi ısınmış. Annesi yavru ceylanı yavru kaplanın yanına bırakıp kendine yiyecek bir şeyler aramaya çıkmış. Ceylan gözlerini açıp karşısında bir kaplan görünce
Ne olur canımı bağışlayın, beni yemeyin. <laughs>
diye yalvarmaya başlamış.
O büyük kaplanı karşımda görünce dizlerim bağ çözüldü. Olduğum yere yığılıp kalmış olmalıyım.
Diye sürdürmüş sözlerini sızlanarak. Yavru kaplan gülümseyerek
Seninle arkadaş olalım. Ne dersin? Benim bir tanecik bile arkadaşım yok.
demiş. Yavru kaplan öyle samimi, öyle içtenmiş ki Ceylan'ın gönlü yavru kaplanın bu isteğini geri çevirmeye el vermemiş. Tüm gün Ceylan'ın öğrettiği oyunları oynamış, gülüp eğlenmişler. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmeyen afacanlar akşam karşılarında anne kaplanı görünce dona kalmışlar. Yavru ceylan konuşup bir yere saklanmış. Anne kaplan gözlerine inanamamış. Yemesi için getirdiği hayvanla arkadaşlık edip aç kaldığı için ona öfkelenmiş ve kaplanların hayatlarını sürdürmeleri için neler yapmaları gerektiğini anlatmış bir bir.
Yavru kaplan annesini dinlemiş, dinlemesine ama arkadaşına zarar vermemeye kararlıymış. Annesinin ısrarlarından sıkılan yavru kaplan arkadaşını da alıp oradan kaçmaya karar vermiş. Gece olunca arkadaşı yavru ceylanı saklandığı yerden alıp yola koyulmuş. Yollar zor, hayat şartları yavruların tek başlarına üstesinden gelebilecekleri kadar kolay değilmiş. Bir gün boyunca yol almışlar ve sonunda yorgun düşüp bir yerde sızmışlar. Uyandıklarında ikisi de korkudan bayılacaklarmış neredeyse. Bir bakmışlar ki kocaman bir mamutun boynuzlarının üzerine kıvrılıp öylece uyumuşlar tüm gece. Gözlerini ovalayıp bir daha bakmışlar. Evet, karşılarındaki koskoca bir mamutmuş. Aslında tüm gece sırtlanlar etraflarında dolanıp ağızları sulana sulana yavruları izlemişler. Ama mamutun korkusundan kimsecikler yanaşamamış yanlarına.
Günaydın. Mamut amca, siz kimsiniz ve ne zaman geldiniz buraya?
Diye sormuş bacakları tir tir titreyen ceylan. Mamut bir kahkaha patlatıvermiş.
Öyle derin uyuyordunuz ki gelip sizin yanınıza uzandığımı fark etmediniz bile. Yalnız bir yolcuyum ben, kimsem yok. Doğuya doğru yol alırım, yolda ne bulursam onunla beslenir, yardıma muhtaç hayvanlara yardımcı olurum.
Demiş. Bir ceylan ve bir kaplanın böyle kardeşçe sarılıp uyuduklarını görünce dayanamayıp sizi izlemeye koyuldum. Yol yorgunu olduğum için de fark etmeden uyuyakalmışım.
Yoluna devam ederken bizi de yanında götürür müsün?
Diye sormuş yavru kaplan.
Çok savunmasızız. Sen yanımızda olursan kendimizi koruyabilecek kadar büyüyebiliriz.
Demiş umutla. Mamut hiç düşünmeden bu teklifi kabul etmiş ve kısa süre içerisinde birbirlerine alışmışlar. Minikler oyunlar oynayıp eğlenirken Mamut onlara göz kulak oluyor, neşe içerisinde geçiriyorlarmış günlerini. Günlerden bir gün karşılarına ansızın bir kaplan fırlayıvermiş. Sivri dişlerini göstere göstere etraflarında dönmeye başlamış. Bir de ne görsün? Mamut'un boynuzunun üzerinde oturan biricik oğlu. Bir anda gözyaşlarına boğulan anne kaplan oğluna sarılıp bağrına basmış ve onu ne kadar özlediğini, ne kadar merak ettiğini anlatmış. Annesine haber vermeden yuvayı terk etmesinin doğru bir davranış olmadığını anlatmış.
Yavru ceylanın da orada olduğunu görünce içi acımış. Onun da annesi yavrusunu ne çok özlemiştir diye geçirmiş içinden. Mamut'a yavru ceylanı bulduğu yeri tarif etmiş ve onu da annesine teslim etmesini söylemiş. Yavru kaplanla yavru ceylan birbirlerinden hiç ayrılmak istemeseler de Mamut'un da ısrarlarıyla yuvalarına dönmeye ikna olmuşlar. Birbirlerine sıkı sıkı sarılmışlar.
Birbirimizi hiç unutmayalım.
Demiş yavru kaplan.
Büyüdüğümüzde yeniden görüşeceğimize inanıyorum.
Demiş yavru ceylan gülümseyerek. Yavru kaplan annesiyle birlikte yuvalarının yolunu tutmuş. Mamut da ceylanın annesini araya araya sonunda bulmuş. Annesi küçük yavrusunu görünce öyle sevinmiş ki Mamut'a nasıl teşekkür edeceğini bilememiş. Elindeki yiyeceklerden ona da ikram etmiş. Keyifli bir sohbetin sonunda Mamut, ceylan ailesiyle vedalaşıp yardıma muhtaç hayvanlara kol kanat germek için yoluna devam etmiş. Sevgili çocuklar, masalımız burada bitti. Başka bir masalda yine tekrardan görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Sevgiyle.